Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Huzuru bulduğunda kıskanırmış hayat, bizimkisi de o hesap. Biraz cefa çekip en güzeline ulaşacağız. Tüm kalbimle seni çok seviyorum. Üzülme, ben seni yüreğinden öptüm. Sen de benim toprağımdan öpersin, ödeşiriz. Olur da ölürsem ben seni çok farklı sevdim. Vasiyetimdir. Eğer buradan çıkamazsam, sevdiğime ve dostlarıma kavuşamazsam, hepiniz hakkınızı helal edin ve beni öyle İzmir'in ücra köşelerine gömmeyin. Ailemi aileniz bilin, dostlarımı ziyaret edin, yalnız bırakmayın. Sevdiğim tek aşkım, prensesim, asıl en çok hakkını sen helal et ve hayatına devam et. Ben daima senin yanında olacağım. Elbet buluşacağız. Ecem benim hayatımdaki en önemli kadın oldu. Anne, baba, gördüklerinizle, görmediklerinizle onu bir evladınız bilin, sevin, kollayın, koruyun ama bir şey olursa hayatını yaşamasına engel olmayın. Benimle göçmesin bu dünyadan. Ve kardeşlerim, bir arada durun demek zor size. Umarım ki hayatınız iyi ilerler. Delikanlı çizginizi bozmayın. Hedeflerinizi beraber aşın. Ailemi yalnız bırakmayın. Aileniz bilin. Ecem, tek aşkım, her şeyim. Sen benim için elinden geleni yaptın. Acısıyla, tatlısıyla çok büyük bir aşk yaşattın. Bir insan ancak bu kadar sevilebilirdi. Senin sevdanı dillere, kelimelere dökmek zor sevgilim. Ama konu buraya geldiyse bir zaman sonra üzülmeyi bırakmak lazım. Hayata odaklanmak, başarmak lazım. Artık ben yokum. Sen benim yerime de başar. Savaşmaya devam et. Anne, baba, odamı eski haline getirin. Ecem'in istediği zaman kalmasına izin verin. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Saygımla, sevgimle Cem Şahin. Nakilden iki gün sonra. Bugün yedi Haziran. Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Hem fiziksel olarak hem de duygusal olarak. Sanki iyi gelmeyecekmiş gibi bana bu nakil. Tek başınaymışım gibi karnımda bir hisle bekliyorum işte. Nakilden sonraki gün gerçekten iyi gelmedi. Galiba yavaş yavaş gidiyorum gibi. Çok garip. Allah düşmanıma vermesin böyle işkence. Ölmeden iki gün önce. Bugün on sekiz Haziran. Lütfen biri kafama sıkıp bu acıları dindirsin. Annem böyle bir şey yapamıyor. Bunaldığım için değil, acılar çok fazla. Dayanılmaz.
Yani kalbimin içi acıdı böyle bir şey. Nasıl bir çocuk? Yani Filiz Hanımcığım, ay ne denir bilmiyorum. Ya çocuğumuz Filiz Hanım.